Artık burama kadar geldi. Bu benim dördüncü engelim. Dördüncü. Lan benden ne istiyorsunuz? İnsanlardan ne istiyorsunuz? TikTok kurdunuz. Tamam, şimdi de siliyorsunuz. Ben gerçekten burama gerçekten ve gerçekten geldi. Sabrım taşıyor. Ben şikayet etmeyeyim diyorum ama etesim geliyor. Yani edesim geliyor. Bak gerçekten, yani gerçekten yemin ediyorum ki benim burama geldi, burama. Buradaydı, buraya geldi şimdi de. Yani gerçekten buraya da gelirse sizi gerçekten ve gerçekten şikayet edeceğim. TikTok bunu inşallah izlersiniz. Ben burada kendime her gün yırtıyorum. Oğlumla bana mı gıcık kapıyorsunuz? İnsanlara yapmadığınız şeyi bana yapıyorsunuz. Cemcelli insanlara yok. Cercelli insanlara var. Ceren'i seven insanlara yok. Var. Engel. Bir Cemcel'e engel yapmıyorsunuz be. Yırtıyorum kendimi ben burada. Son kez söylüyorum size. Ya engelimi kaldırın ya da ben sizi gidip şikayet edeyim. Benim burama kadar geldi, tamam mı? Sizden bıktım. Niye TikTok yaptınız ya? Böyle olacaksa TikTok silin, daha güzel. TikTok yüzünden karşıma çıkmayacak şeyler çıktı. Benim dediğimi ya yaparsınız ya yapmazsınız. Seçim sizde. Ben bunu YouTube'a gönderiyorum. Millet görüyor. Görmezse her tarafa yayacağım, bekleyin.